Hey, you, neredeyim ben? Buradan nasıl çıkacağım acaba? Burada bir delik var. Obsidyen. Burada ne var? Tuzak kapısı. Alalım. Dur, oyun hatasını yapabilirim. Yanlış koydum. Ama olmadığını fark ettim. Sandıkta ne var? Bir elmas kılıç. Güzel. Bunda ne yapabilirim? Bu bir göz yanılması. Zaman kaybettiriyor. Üstü açık. Acaba... Onun üstüne çıkamıyorum. Güzel düşmüş. Elmas kazmayla buraya kazalım. Elmas kazma. Ne? Bir tane daha varmış. Güzel. Son bir tane daha. Bu sondur herhalde. Yok, bu da son değil. Hızlıca kıralım. Ve son bir tane. Artık çıkabilirim. Ve fazladan da bir elmas kılıcım var.